Şimdi 2017 yılında başladı oyunculuk kariyeri, öyle mi?
Evet.
Ondan öncesini Duygu'yla konuşuyoruz. Bin şükür ki ayağına taş değmemiş bir gencimizsin sen aslında.
<chuckles>
Çok güzel bir ailede sevgiyle büyümüş, aşk çocuğu, mutlulukla büyütülmüş, görülmüş, sakınmış, sevilmiş, duyulmuş bir gencimizsin. Bu ne kadar kıymetli bir şey bizler için, bunu dile getirebiliyor olmak.
Çok şükür.
Senin gibi gençlerimiz çoğalırsa bence toplumun bilinci de, zihniyeti de, gücü de, cesareti de, özgüveni de farklılaşacak. O yüzden burada gıyabında ailene teşekkür etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Ay çok kibarsınız. <chuckles> Çok duygulandım.
Çok önemli.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok önemli.
Çok mutlu oldum.
Çünkü evlat yetiştirmek, doğurmakta bir şey yok ki isteyene. Ve sağlıksal bir probleminiz olmadığı sürece Allah herkese sağlıklı evlatlar nasip etsin.
Amin.
Doğurmak değil ki mesele, büyütmek ve işte böyle gencecik bir kadın olduğunda bir sunucu karşısına geçip ya ne güzel, bin şükür dediğinde anne baba bence gurur duyuyor gibi geliyor bana.
Evet.
Ama Özgü'nün bakışında nasıldı bu hikaye? Onu merak ediyorum.
Ben de aslında şunu eklemek istiyorum. Ben de böyle bir anne babaya ve kardeşe sahip olduğum için o büyük gururu ben de taşıyorum. Çünkü ailem konusunda çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Ne güzel.
Bir de benim şu anda eminim beni bir yerlerden izlediğine rahmetli anneannem.
Oy anneanneler ne kıymetli değil mi?
<chuckles> Evet.
Ben de buradan anneanneciğime duyuyordur, görüyordur. Teşekkür edeyim senin sayende.
Evet, yani onun o kadar güzel yerlerde olduğunu biliyorum ki. Ben anneannemin elinde de büyüdüm aslında.
Oh bin şükür.
Çocukluğum onda geçti. Ve her zaman şuna inanırım. İçimdeki o iyilik, merhameti ben ona borçluyum diye. Çok şanslı çocuklardandım ben. Şimdi böyle olunca da sevgiyle büyütülen bir ailede ve o bütün sorumluluğun ve güvenin aslında bir birey olarak saygı çerçevesi içerisinde sana yükletildiği bir ailede büyüyünce bir görev gibi değil de o doğalında hem sorumluluk bilinci hem de iyi insan olma bilinci bence kendi deneyimimden yola çıkarak söylüyorum. O kadar seyrinde akan bir şey oluyor ki çok şükür karşılaştığım herkeste, tanıştığım her insanlarda bunu duyuyor olmak aslında hem çok mutlu ediyor hem de çok şükran dolu hissediyorum böyle bir ailenin evladı olduğum için.
Peki hep şöyle bir duygusu oluyor insanın dışarıdan bakınca. Bu kadar korunaklı, sakınan, saklanan, sevgiyle büyütülen bir evlat çok mu yara alır, çok mu kırılır? Akran zorbalığının bu kadar konuşulduğu bir zamanda bir güçlükle karşılaştığında acaba sırtlanabilir mi? Pamuklara sarmak, mesela benim de ebeveyn olarak en tedirgin olduğum şey, pamuklara sarıp sarmalıyoruz. Tabii ki travmalar oluyor, üzüntüleri oluyor. Hayal ettiğimiz gibi gitmiyor hayat bir şekilde.
Hı hı.
Özür dilediğimiz yerler oluyor evlatlarımız karşısında anne baba olarak.
Hı hı.
Ama hep şey oluyorum yani yarın öbür gün hiç bilmediği bir yerden sevgisizlik görürse, zorbalık görürse acaba bunu kaldırabilecek mi? Çünkü hiç tanımadı, bilmedi, görmedi. Ne kadar doğru bu kadar da hani mutlu, mesut ve pamuklara sarılıp büyütülmek duygusu.
Hı hı. Hı hı.
Sen bir evlat olarak ne düşünüyorsun bu konuda? Mutlak kalbin kırıldı çünkü diye düşünüyorum.
Hı hı. Bence zaten travması olmayan insan yok diye düşünüyorum. Çünkü yaş aldıkça evet, evet.
Evet. Olmaz zaten. Çok ütopik olur o.
Sadece şöyle bir şey var. Ben mesela ailemden hayatta hataların da olduğunu, hatalar da yapmamız gerektiğini, yapabilmeyi ve onların da bize bir öğretisi olduğunu öğrenerek, bilerek büyüdüm. Dolayısıyla hata yaptığımda ya da yara aldığımda tabii ki de herkes kadar çok üzüldüm, bocaladım ama bunların geçici olabileceğini ve bunların da beni büyüttüğünü, beni beslediğini hep düşündüm ve hep bilincimde bu vardı. Ve galiba ailemin, şimdi çok sevgi dolu bir ailede büyüdüm ama karşılaştığım zorluklara karşı da onların bana panik yapmamam gerektiğiyle ilgili tavrı da vardı. Mesela ben İstanbul'a ilk geldiğim yıl şöyle bir şey gelmişti başıma. Konservatuvarı kazandım. Böyle birazcık okul çevresini, İstanbul Üniversitesi çevresini biliyorsunuz Kadıköy sahilde.
Aynen.
Geziyorum böyle işte umutla bakıyorum. Ay işte burada ne yıllarım geçecek falan diye. Sonra bir anda güm diye bir ses geldi ve patlama oldu. Ve o patlamada şimdi haberlerde gördüğüm hiç başıma gelmeyen bir şey ve herkes bir yere kaçıştı ve ben de önce dizlerimin bağı çözüldü, çok iyi hatırlıyorum. Dizlerimin bağı çözüldü ve böyle bir kal geldi ve ne yapacağımı bilemedim. Sonra babamı aradım panikle. Baba başıma böyle bir şey geldi falan. <chuckles> O kadar güzel bir tepkiyle karşıladı ki bana. Sakın panik yapma. Çünkü biliyorum annemi ararsam panik olacak ve müthiş hani eyvah gitmemiz lazım, nasıl yaşayacak falan. Ona büyük bir başka bir travma yüklenecek falan. Sonra babam o kadar güzel sakin ol falan diye gerçekten de bir anda elimin ayağımın titremesi kesildi. Onun o kadar böyle güzel hissettim ki kendimi. Beni yumuşattı, beni okşadı uzaktan.
Evet.
Ve evet yani o kaos anında o soğukkanlılığı, o panik yapmamayı da orada öğrenmiştim mesela.
Uygulayabiliyor musun? Çünkü bir röportajında şey diyorsun, tez canlıyım, durmayı sabretmeyi bilmem, ben kılıklısın yani. Dolayısıyla aslında en büyük imtihanım setler. Benim de öyle. Yani mesela bana diyorlar işte ne kadar tatlısınız, ne kadar iyi huylusunuz. Ben diyorum ki siz bir de beni çalışırken görün ya da iş üstünde bir sorumluluk aldığım sırada görün. Hiç öyle sevimli biri değilim. Tabii ki setler beklenilen ortamlar. Bu kimsenin kabahati değil. Aslında tabii en başta işte set saatlerinin sınırlandırılması gerektiği, dizi dakikalarının azaltılması gerektiği, yani bizle alakası yok. Sistemin en başından tekrar organize edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir diziye girdiyseniz bir oyuncu olarak bunlara razısınız ve girdiniz demektir.
Keşke. Evet.
Sette beklenilen bir ortamdır. Ama benim bünyem hala, yani artık 50 yaşıma geleceğim, 47 yaşındayım. Hala biraz bekleyince 5 karış surat. Ne bekliyoruz? Neden bekliyoruz? Niye ben dakikalarımı burada geçiriyorum evde çocuklarımla olmak varken? Ben size zaten bu kadar zaman verdim, hadi artık demeden duramıyorum. Sen, bu tamamen tez canlılık ve sabırsızlıkla alakalı.
Hı hı.
Kendi deformasyonumu da biliyorum. Bir yandan diyorum kardeşim sen bile isteye girmedin mi bu işe? Girdin, sus. Sus, kitabını oku. İşte görüntülü ara çocuğunu konuş. Sus yani, hani bu huysuzluğu yapma.
Evet.
Ama durmuyor, bünye durmuyor yani. Sen ne yapıyorsun mesela bununla ilgili?
Benim o içime taşamayan enerjim de şöyle oluyor. Evet, oyunculuk beklemektir derler ya, yani çoğunluğu, evet.
Yarısından çoğu beklemekti.
Bende de şöyle oluyor. O enerjimi, o içimde sığamayan ve oturup beklemek yerine enerjimi işte ya oyuncu arkadaşlarıma ya ekip arkadaşlarıma böyle bir şekilde o enerjiyi atmam lazım. Çünkü bende de şöyle bir şey oluyor.
Tabii.
Enerji en çok dikkat ettiğim konulardan biri. Ve ne olursa olsun mesela çok nadirdir benim sette yüzümün düşük olduğu, canımın sıkkın olduğu. Hemen herkes fark eder ve ne oldu, bir şeyin mi var? Çünkü iş yerinde ve çalıştığım ortamda yüksek enerji isterim ben.
Ah.
Hani kendimden de çalıştığım arkadaşlarımdan da. Dolayısıyla göremiyorsam eğer ya da aşağı çeken bir durum varsa onu kendi içimde blokajlayıp o enerjimi hep korumaya çalışırım. O yüzden evet, çünkü o beklemek biliyorsunuz o kadar çok yoruyor ve insanı demoralize ediyor ki bir şekilde o enerjimi çıkarabileceğim insanlara sarıyorum herhalde yani.
Ne güzel. Evet. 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 Bu iyi bir şey. Şimdi Duygu kendini bildiği için kulağıma, şimdi ben canım editörüm, tatlım editörüm diyorum ama siz onu bilmiyorsunuz tabii nasıl oldu. Allah'tan kendini biliyor. <laughs> Diyor ki daha benimle çalışmadı diyor. Çalışırsan görürsün enerji, enerjisizlik ne. Hakikaten yok, şaka bir yana, o da tatlıdır ama benim gibi o da yani şey, negatife düştüğü an oradan çıkmak benim için de bazen çok zor olabiliyor. Çok kıymetli isimlerle devam ediyorsunuz. 3 sezondur 3 Kız Kardeş. Canım İclal Aydın'ın kaleminden.
Evet. Çok selam söylüyorum kendisine, onu çok seviyorum.
Ay yaşasın. Ben de buradan selamlarımı ileteyim. Eski dosttur, çok severim. Ve çok kıymetli isimlerle aslında 3 senedir Ayvalık'tasın. Bir nevi okul bu senin için.
Evet.
Buradaki hissiyatını merak etmekle birlikte konservatuvar ne oldu? Çok güzel bir sesin var. Planlar neler?
Teşekkür ederim.
Genel olarak bize biraz anlatır mısın 3 senedir hayatının özetini?
Aslında bu 3 sene hiç beklemediğim bir 3 seneydi.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz artık hani çok uzun soluklu olması, yani bu kadar uzun soluklu olması bizim için biraz şans oldu.
Hem okul aslında hem de memleket gibi bir şey oldu Ayvalık benim için.
Evet.
Çünkü geçen de fark ettik. Bir arkadaşımızla bir yer tarif ediyoruz ve artık muhtarı gibi falan olmuşuz. Aa, orası yeni açıldı, orası yoktu falan böyle.
Tabii. Tabii.
Çok güzel bir yer Ayvalık ve insanı da şehri de o kadar dingin ve o kadar aslında bu set kaosunun içinde bizi dengede tutan bir yer ki.
Çok. Tabii.
Benim ilk şehir dışı işim.
Sen Uşaklısın.
Evet.
Uşak'tan İstanbul'a geldin ve İstanbul'dan Ayvalık'a geçtin gibi bir hikaye oldu.
Evet. Evet.
Nasıl bir şey bu genç bir kadının perspektifinde? Nasıl bir şeyi var, duygusu?
Aslında Uşak insanına benziyor. Çünkü Ege insanı böyle çok samimidir, çok yardımseverdir, çok sıcakkanlıdır.
Aynen.
Çünkü bazı arkadaşlarım Ege insanıyla karşılaştığında "Aa, eskiden tanıyormuş gibi davrandı" filan demişlerdi. Ben çok aşina olduğum için Ege insanına hiç yabancılık çekmedim.
Ne güzel.
Ayvalık dediğim gibi çok güzel, çok keyifli bir yer. Ve benim ilk şehir dışı işim bahsettiğim gibi sektörden çok korkuyordum. Çünkü çok fazla oyuncu arkadaşım şey diyordu, yani şehir dışı işler evinden, yurdundan uzakta olduğun için çok yıpratıyor.
Zor. Tabii.
Yol çok yoruyor ister istemez. Ama Ayvalık hiç öyle olmadı. Yani kendi dokusuyla herhalde, yani şehrin çok büyüleyici bir aurası var, evet.
Çok. Ben de çok severim. Kuzey Ege zaten en sevdiğim. O yüzden çok güzel bir yerde yapıyorsunuz işinizi diye düşünüyorum.
Evet.
Ne olacak konservatuvar? Neler bekliyor seni peki? <laughs> Eğitim hayatında neler olacak?
Ben konservatuvarda opera bölümündeyim.
Evet.
Evet. Çok mezun olmak istiyorum ama hep çalıştığım için ve hep böyle bir kendime o boşluğu yaratamadığım için bir gün bitirmek istiyorum.
Kıymet. Evet.
Çünkü okulumu çok seviyorum. İnşallah bir gün kapatırım.
Dizi bitince <laughs> inşallah yani çok isterim.
<laughs> İnşallah.
Peki bölümünle ilgili bir şeyler yapma niyetin var mı? Çünkü dizide de şarkı söylüyorsun, değil mi?
Evet.
Sesin zaten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Nasıl hayallerin var bu konuda?
Aslında benim çocukluğumdan beri hep böyle müzikle ilgili hayallerim. Oyunculuk sonradan tanıştığım ve benim için çok büyük bir tutku haline gelen bir durum oldu. Müzikle de şöyle, ilk işimden bu yana kadar, bu zamana kadar her projemde şarkı söyledim. Çok da güzel şarkılar söyledim.
Güzel.
Yani o tarafımı da gösterebildiğim bir alan oldu benim için. Bu da çok büyük bir şans. Çok da güzel tekliflerle karşılaştım. Müzikal geldi. Müzikal yani inanılmaz heyecanlandırmıştı beni.
Tabii heyecanlandırmaz.
Ama o zaman da çok yoğun çalıştığım için yer alamadım. Yani dedim ki yarım yamalak olacağına daha güzel bir dönemde hani tamamen fokuslanayım, iyi çalışayım falan. Müzik çok yapmak istediğim, hayatımın bir döneminde yani yoğunlaşıp yapmak istediğim bir şey. Ama şu anda oyunculukta da hani yolun başında ve umutlu biri olarak buraya biraz daha yoğunlaşmak istiyorum.